Merhaba Hüseyin Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederim. Burada olmak güzel.
Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Krizlere karşı dirençli kurumlar nasıl oluşur? Öncelikle şunu sorayım. Senaryo tabanlı düşünme dediğimiz yaklaşım nedir?
AT, senaryo tabanlı düşünme, kurumların sadece bugünü değil, gelecekte karşılaşabilecekleri belirsizlikleri de hesaba katarak farklı ihtimaller üzerinden hazırlık yapmasıdır. Yani tek bir plana bağlı kalmak yerine farklı senaryolar üzerinden düşünmeyi ve strateji geliştirmeyi sağlar.
Peki kurumlar açısından bu neden kritik?
Çünkü krizler çoğu zaman beklenmedik anda gelir. Ekonomik dalgalanmalardan doğal afetlere, teknoloji kesintilerinden tedarik zinciri sorunlarına kadar birçok risk var. Senaryo tabanlı düşünme, kurumların bu riskleri önceden görmesini ve olası durumlara karşı refleks geliştirmesini sağlar. Bu sayede kriz anında panik değil, hızlı ve doğru karar mekanizmaları devreye girer.
Çok değerli bir nokta. Yani bu yaklaşım kurumları sadece krizden korumuyor, aynı zamanda onları güçlendiriyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle. Krizlere dirençli kurumlar, sadece ayakta kalan değil, krizlerden öğrenerek daha da güçlenen kurumlardır. Senaryo tabanlı düşünme, kurumların hem operasyonel hazırlığını test eder, hem de liderlerin stratejik karar verme becerisini geliştirir.
Uygulamada bu nasıl oluyor? Yani bir kurum gelip size danıştığında hangi yöntemleri kullanıyorsunuz?
Biz gerçekçi senaryolar ve masa başı tatbikatlar yapıyoruz. Örneğin bir siber saldırı senaryosu, bir enerji kesintisi ya da lojistikte yaşanacak bir aksaklık üzerinden kurumun reflekslerini test ediyoruz. Departmanlar arası koordinasyonu ölçüyor, eksik noktaları tespit ediyoruz. Sonuçta kurum kendi güçlü ve zayıf yönlerini görüp somut geliştirme adımları atıyor.
Anladım. Yani senaryo tabanlı düşünme, bir çeşit kriz provası gibi.
Evet, aynen öyle. Krizi yaşamadan önce provalarını yapmak, böylece gerçek kriz geldiğinde hazırlıksız yakalanmamak.
Son olarak dinleyicilerimize vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Belirsizlik hayatın her alanında var. Ama hazırlık yapmak bizim elimizde. Senaryo tabanlı düşünmeyi benimseyen kurumlar sadece krizleri atlatmakla kalmaz, geleceğe daha güçlü ve güvenli adımlarla ilerler.
Çok teşekkürler Hüseyin Bey. Krizlere dirençli kurumların oluşumunda senaryo tabanlı düşünmenin önemini çok güzel açıkladınız.
Ben teşekkür ederim, iyi yayınlar diliyorum.